Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bu bölümde Half-Life oynayacağım. Ben oynayacağım. Ve iyi bir frag alma niyetindeyim. Bakalım, umarım olur. Şimdi canımız biraz gitti. Çok da toplamaya gerek yok. Şunu aldık mı? Alttan biri geliyor. Ya şunu çalıştırmasınlar. Serilerimin çoğu öyle bitiyor çünkü. Bana bunny yap lazım. Şuraya bir sıkalım. Şu adamı da vuraydık iyiydi. Bir bug mu yapsak? Evet, sonunda biri geldi. İlk adamımız Rebel Uprising Clan oldu. Mermi yok yalnız. Şuradan giden adamları vurabilir miyiz? Neyse, şimdi vurulmayalım da. Şurada olabilir mi? Şuna sıkalım. Aynen. Aynı adam. Şu adam. Şundan kurtul... Eyvah. Oh, kurtuldum evet. Sonunda. Şuradan bir de ay vuruşu yapsak, orada biri de olsaydı keşke. <laughs> Bakalım. Şimdi can biraz dolduralım. Şuradan biri gelebilir. O yüzden her tarafa sıkıyorum. Bakın, öldü biri. Hop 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 hop. Eyvah eyvah, içeri girersem adam alır beni. Ama pek de şansım yok gibi. Alttan biri geliyor sanki. Şöyle hıp hızlı kaçmak lazım. Çünkü Gauss'lara hedef olmak istemiyorum. Bakalım. Mermi de çok fazla yok. Şuraya atlarsak. Buralarda çok gezinmek istemiyorum. Şu adamı alalım. Bak, adam aynı yerde doğdu. Ama bug'u iyi yapamadık bu sefer de. Bak bu adam arkadaş nasıl vuruyor? Tüm armor'u bitirdi ya. Böyle böyle vurulmaz ki. Bakalım. Armor toplayamıyorum. Şurada, şurada biri var. Tam buralarda. Şurada hop, of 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 of. Az daha iki kere ölüyorduk. Yani bir tane daha sıkıyordu adam. Şurada biri olabilir mi? Hala tam şey yapamadık. O adamı buradan vurabilir miyiz ki? Git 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 git. Lan neredesin? Heh, vurdum. Evet, sonunda. Bu arada harbiden canım oldukça azaldı. Armorları toplasak. Şuradaki adamı alsak. Güzel. Of, adam geldi. Adamın teki burada. Bu arada Alman serverında oynuyorum arkadaşlar. Size inanmazsınız belki ama az önce girdim. 33'e 1'lik bir skor aldım.
Onu da kanıtlamaya çalışacağım ama belki olmaz. Her şey aynı gidecek diye bir şey yok. Onda videoda değildim. Adam alttan geldi. Öldü. Bak oradan birileri daha geliyor. Buradan. Yanlış yere girdi aslında ama. Tamam, öldürdük onu da. Bu arada armorum azmış benim ya. Onu bir fullleyeyim. Şu an can. Çok da iyi değilim ama. Yani bir şeyler deniyorum. Evet. Bazen böyle yerlerde iyi tahmin yapmamız gerekiyor. Şu anda konuşamıyorum iyi bir frag almak için. Halbuki niye kastıysam kendimi bu kadar. Bir de sürekli aynı yerde durmamak gerekiyor. Şöyle vurursak o balkondakileri de şey oluyor. Şu adamı alır mıyız? Alamadık. Bu arada mermi azalıyor. Ama şu armor'u fulllesek elimde patlayacak artık. Bak şu zombili adama yakalanmamak lazım. O yani onda bir şey var. Altta birbirlerini çok fena levyeliyorlar. Şöyle bir sıksak. Abo pis oldu bu. Bak gafil avlandık. Ya şunu açmayın beni harbiden kötü oluyorum. Aha adamın teki orada. Şimdi oradan buraya sıkar. Her tarafa sıkıyorum şu an. Oh. Of, onu da aldık, tamam. Ya bak ya, gittim kendim atladım resmen şeyin üzerine. Of, bu çok kötü oldu. Artık kesinlikle can toplamam lazım. Evet. Hop eyvah geliyor. Hop eyvah yine geliyor. <laughs> Aha da bitti. Şunu almazsak öldük. Oo yine kurtardık kıl payıyla ama. Şu adam bir şey yapacak gibi ama. Allah'tan yaptırmadan vurduk. 14'e 0'lık bir seri. Bakalım. Güzel bir seri yakalamak istiyorum arkadaşlar. Bakalım. Şu adamı buradan alamıyorduk. Şuradan alırız. Ya şu merminin bitmesi beni deli ediyor. Şuraya bir bazuka sallayak. Gerçi nereye gitti? Bu da ayrı bir mesele. Şu an buraya doğru ateş eden yok. O yüzden fragımın sıfır olması onda bayağı etkili. Of, bir şeyler oldu burada ama. Ya bak ne biçim ateş ediyorsunuz ya.
Zırh almam lazım. Tamamdır. Şuradakini de alırsak. Adam vuramadım, inanamıyorum. Önümden kaçıp gitti. Şuradan sıksak alır mıyız o adamı? Yukarı çıkmış olabilir mi? Yukarı benim yerim bir kere. Orayı vermek istemiyorum. Yukarıya da kimse gelmiyor. Çok ilginç. Şimdi hop. Çok karışık. Bu adamı nasıl alırız? Şuradan sıksak. Eyvah, ölmedi. Dur. Evet, şimdi öldü. Şuradan vursak. Ya ille beni uğraştıracak ya. Harbiden ille beni uğraştıracak. Yalnız tüm vurduğum adamlar hep Gauss'la vurdum herhalde. Of, en azından bir tane taramalıyla vurmuş olduk. Altta bir vıy vıy yapıyor ama vuramadım onu. Şimdi şu adamı şu kenardan alsak. Şunu da şuradan giderken olmadı. Şu nükleeri de açmazlarsa sevineceğim. Bakalım. Ya bakalım ölmeden kaç adam vuracağım. Gerçi bura çok da zor bir server değil. Oo, bu arada benim cam bayağı gitmiş. Hayır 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 hayır. Şuradan can toplayayım biraz. Burada çok almayacağım. Aşağıdan da alayım. Şimdi elimdekinin de patlamasını istemiyorum. Gerçi aşağıdakini de almışlar. Şurada adam var. Şurada da adam var. Ama ölmedi. Bakalım. Şurada adam mı var? İyi, şu canları aldığımız iyi oldu. Tekrar eski halimize geldik ama bu sefer de mermi eksik. Ya sonunda salladılar buraya. Bir de kendim canımı da azalttım zaten öyle. Bakalım. Şu Abu arkadan adam geliyor sanki, öyle gördüm. Of, onu ben vurmasam o beni vuracak. Yalnız çok kötü yerdeyim. Buradan kaçmak lazım hemen. Ya buranın da ne zaman gelsem hep şey boş oluyor. Şu adamı kolay yoldan aldık, iyi oldu. Evet, onu da aldık. Alman server'ı of. Aslında niye içeri kaçtıysam adam da Gauss olsaydı alırdı beni. Bak korktum şu an ha. Oo, adamda Gauss var. Tamam, onu da aldık. Şuraya bir uçalım.
50'ye 0 yaparsam videoyu direkt bitireceğim. Ama şey olmazsa zaten direkt yine bitiririm. Bak bak. Şuraya bir sallayalım da şimdi arkadan gelmesin. Armor'u bir 100, canı da 100 yapaydık iyiydi de. Buraya sıkmak iyidir. Kendinizi güven altına alırsınız. Bak. Adam ne biçim vuruyor ya? Of, var ya almasaydım harbiden gittiydim. Çok can kaybettim burada. 50 armor fena değil de. Yine arttı zaten. Evet, onu da aldık. İnanamıyorum, kendimi öldürdüm. Ya of, gördünüz arkadaşlar, 30'a 1 yapmıştım. 33'e 1. Ya ben hep böyle kendimi kaybederim arkadaşlar. Yani güzel bir seriydi bence. Videoyu çok fazla uzun tutmak istemiyorum ama nasıl oynadığımı görün diye böyle şey yaptım. Şimdilik bu kadar arkadaşlar. Daha sonraki bölümlerde tekrar karşılaşırız umarım. Videoya yorum atmayı, beğenmeyi ve özellikle kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.